Merhaba güzel insanlar. Bu videoda size aile içerisindeki sınırların nasıl ihlal edildiğini, nasıl aile bireylerinin seçtikleri bir kurbanı ya da kurtarıcıyı psikolojik olarak nasıl manipüle ettiklerinden bahsedeceğim ve bu konu hakkında bilgi vereceğim. Gelsin. Öncelikle aile bireylerimiz bizim başımızın tacı, onların bizim üzerimizde hakkı vardır, bizim de onların üzerinde hakkımız vardır diyerek bu cümleye başlarken ama bu hakkın da bir sınırı olduğunu bilmenizi istiyorum. Çünkü maalesef manipülasyona uğrayan annesi, babası, kardeşi, ablası tarafından çeşitli yönetme ve yönlendirme taktikleri uygulanan üzerinde ve istediklerini o kişinin üzerinden yapan insanlar ailemizden birisi de olabiliyor. Ve gördüğüm danışanlarda da bununla çok fazla şahit oluyorum. Aileyi kırmamak için, üzmemek için, suçlu hissettiği için, korkutulduğu için, zorbalık uygulandığı için kendi istediklerini yapmayı geçelim, istemediği halde bir şeyler yaptırılan evlatlar haline gelebiliyoruz. Ya da kardeşler ya da abiler, ablalar haline gelebiliyoruz. İşte bundan bahsedeceğim biraz. Farkında olup aile bireylerinizin sizin üzerinizde uyguladığı bazı psikolojik manipülasyon tekniklerini fark edin ve buna göre bu farkındalıkla onlara cevap verin ya da onlara yaklaşım sergileyin. Detaylar gelsin. Manipülasyona uğradığınızı anlayacağınız bazı yöntemler var. Eğer siz bir yerde çalışmak istiyorsunuz, bağımsızlaşmak istiyorsunuz, özgürleşmek istiyorsunuz ama aileden birisi de sizin o evde kalmanızı, onlarla birlikte yaşamanızı istiyorsa bunun altında yatan nedeni sorgulayın öncelikle. Neden kalmamı istiyorsun? Neden gitmemi istemiyorsun? Yapmak istediğim şeyler var. Bunları yapmam senin için neden bir sakınca teşkil ediyor gibi konuşmaya başladığınızda çok farklı teknikler uygulayabilirler. Senden başka kimsem yok. Benim derdimi bir tek sen anlıyorsun. Senden başka çarem yok diyerek kurban rolüyle çaresizlik silahını kullanarak senden başka bana yardım edemez, senden başka kimsem yok, ben çok kötü durumdayım, çok zor durumdayım, yardımına ihtiyacım var ama senden başkası yapmaz şeklinde size yaklaştığında ve siz aşırı şefkatli ve merhametli bir bireyseniz işte bu tuzağa düşersiniz. Oysa burada durmanız gereken, hemen tutunmanız gereken tutumu da arkasına sıkıştıracağım ki bu bilgiler her yerde var, tüm videolarda, ama ne yapmalıyız peki böyle kişiyle? Burada yapacağın şey, ben senin ihtiyacın olduğu zaman her zaman yanındayım. Ne zaman ihtiyacın olur, ne zaman kendini kötü hissedersen bana ulaşabilirsin ve ben müsait olduğumda zaten senin yanındayım. Senin yanında her zaman olacağım. Ve bizim bir gönül bağımız var, bir muhabbetimiz var. Biz bir aileyiz, biz anne kızız, biz baba oğuluz gibi ilişkinizin mesafesiz olduğundan bahsedebilirsiniz. Ama burada bahsettikten sonra o yine gidecek üstünüze. Yine gelecek o kurban rolüyle sizi kurtarıcı ilan etmeye. Eğer Yenilirseniz, dirayetli durmazsanız, kendinizi dik bir pozisyonda kararlarınızdan emin bir halde bulmazsanız o kurtarıcı rolünden geçen bir kurban rolüne bir geçiş, bir kostüm giymiş olarak kendinizi bulabilirsiniz. Buna dikkat edin. Bir başka yöntemse şu. Aile bireylerinin, özellikle babaların ya da abilerin, bunu erkek figüründe daha çok görüyoruz Türk toplumunda, zorbalık uygulayarak, korkutarak ama bunu nasıl? Öfke yoluyla. Çok şiddetlenerek, siz bir şey söylediğinizde ya da bir şey istediğinizde aşırı derecede öfkelenerek, evde kıyametleri kopararak öyle bir korkutuyor ki korkuyla sizi hükmetmeye çalışıyor. Orada istediği bir şey var. Ne? İstediği şey sizin geri adım atmanız. Burada belki bunu psikolojik olarak yaptığı için o öfkeyle korkutma yoluna seçiyor. Eğer sizde bir özgüven problemi varsa, eğer gerçekten kendinizle tam anlamıyla bir birey olarak içinizde bir bütünleşme sağlayamamışsanız size bu zorbalıkla istediğini yaptırabilme ya da yaptığınız şeyi engelleyebilme yoluna girebilir. Burada da kendinizi yine yetiştirmeniz çok önemli. Öfkelendiğinde onun öfkesinin dinmesi sizin geri adım atmanıza bağlıysa sonuca kadar gidin. Görün sonucu. Ne kadar öfkelenecek, ne yapabilecek, o öfkesiyle nereye gidecek? Manipülasyon tekniklerini kullanan insanlar istediğini elde etmek için sizi yok etmek istemezler. Korkmayın o öfkeden. Sizi ortadan kaldırmak istemezler. Sadece istedikleri şey sizin onun istediğini yapmanızdır. Zaten adı üzerinde nedir manipülasyon? Manipülasyon bir insanın istediğini bize yaptırmak için kullandığı akıl oyunlarıdır. İşte bu akıl oyunları fark ederseniz, siz o akıl oyunlarının ağına düşmezseniz, duruşunuzu, istikrarınızı, kararlılığınızı, kendinizden emin bir tutumu da elinizde tutarsanız bütün bu teknikler geri tepecektir. Ve bunu videonun sonunda söyleyecektim. Acele edeyim, şimdi söyleyeyim, belki unuturum. Hani geri tepecek dedim ya. Çünkü zaten psikolojik olarak manipülasyon yöntemiyle ilişki kuran insanlar, senin annen, baban, abin, ablan, eşin, herkes olabilir. Sen de bunu uygulamadığında dışarıda mutlaka o birini bulacaktır. Muhakkak manipülasyonla işini götüren, istediğini yaptıran insanlar her zaman bir kurban seçer. Ama ailedeki kurban artık sen olmamalısın. Artık sen diğerlerinin sorunlarıyla yüzleşen, sorunlarıyla cedelleşen, o sorunları sırtına yük olarak alacak kişi sen olmamalısın. Senin bireysel alanda sorunların ve sorumluluğun yaratılışında zaten senin bir kalıbın var. O kalıba göre verilen bir hayat standartın var, bir dert skalan var, bir taşıma gücün ve taşıma yükün var. Ve bu sadece senin sorumluluğun olan bir şey. Senin sorumluluklarını diğer bireyler almıyorsa onların da sorumluluklarını senin almaman gerekiyor. İşte manipülasyonlarla bu sorumlulukları senin üzerine yüklemeye çalışacaklar. Suçluluk duygusuyla. Yani ne demiştim?
Daha önce bir örnek verdim ya, çaresizliği kullanma. İkinci örneğim öfkeyi kullanma, zorbalıkla. Peki üçüncü olarak neyi kullanabiliyorlar? Hadi o da gelsin. Yine aile bireylerinizden herhangi birisi yapmak istediğiniz bir şey var, yeni bir işe girmek istiyorsunuz ya da maaşınızı aldınız, o maaşınızla bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama aile bireyleri size diyor ki hayır, işte ablanın evlenecek, ona para vereceksin, ona biriktireceğiz diye. Bunu siz istemediğiniz halde, sizin yapmak istediğiniz bir şeyler var ve ona yatırım yapmak istiyorsunuz ama orada beklenen başka bir şey var. Bu örneği verdim ama başka şeyler de olabilir. Örneklerle anlatmayı seviyorum daha çok. Bu ve benzeri durumlarda hayır diyemiyorsanız, birisi sizden bir şey istediğinde siz hayır diyemiyorsanız ve hayır dediğinizde suçlu hissedeceksiniz kendinizi. İşte siz manipülasyona uğruyor olabilirsiniz orada. Neden korkuyorsunuz? Niye suçlu hissediyorsunuz? İstemediğiniz bir şey, size ait olan bir şeyi ihlal ediliyor, alınıyor, el konuluyor. Bu çeşitli yollarla size geliyor. Ama ne var? Ama bak şimdi kardeşin üzülür ama ya sen güçlüsün, senin bunu yapman gerekiyor gibi beklentiler, sen, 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 sen sürekli bu şekilde bir pohpohlama varsa zaten orada bir alım vardır. Siz hayır diyemeyen, fedakar, şefkatli bir insansınız. Zaten suçluluk hissedeceksiniz. Neden? Çünkü siz iyilik yaparak o duruma gelmişsiniz. Siz iyi olduğunuz için, siz hiç hayır demediğiniz için, siz sürekli veren olduğunuz için onore edildiniz. Hep tutuldunuz. Ama bir gün hayır bunu istemiyorum demeyi düşündüğünüzde bile acaba yanlış mı yapıyorum ki? Ya şimdi beni sevmeyecekler. Yani çok da kıymetliydim ailem için. Yani hep de kurtarıyordum herkesi, <laughs> alkışlanıyordum ya ne olacak şimdi gibi iç konuşmalarınız varsa siz zaten kendinizi manipüle etmeye açmışsınız demektir. Bu da taktiklerden biri. Hayır dediğimde sorgulamam varsa suçluluk duygusu oluşturarak aile bireylerimizin bizi manipüle etmesi. Bunda tabii ki çok fazla çeşit var, daha fazla taktikler ama bu taktiklerin en çok yaygın olanı, en yaygın olanı bunlar. Öfkeyle değersizleştirerek yapılan da var öfkenin yanında. Sen nereden anlayacaksın? Sen zaten ne başardın ki bugüne kadar? Tabii ki ablan yapacak, tabii ki abin yapacak. Zaten ne zaman bizi onurlandırdın ki diye. Burada da kullanılan taktik ne biliyor musunuz? Sizi manipüle ederken. Boyun eğdirme, boyun eğmeniz ve her denileni kabul etmeniz ve evde bir hizmetçi görevi görmeniz. Bu hizmetçiliği ev işleri olarak düşünmeyin. Genelde herkesi yani böyle şey nedir? Yan eleman gibi, personel gibi. Evde herkes size patlıyor. Herkes size patlıyor, çağırıyor. Ağlama, şunu yapma, bunu yapma, bunu getir gibi. Artık böyle şamar oğlanına dönmüşseniz sizin Özgüven eksikliğinizin fark edilmesiyle kullanılan bir manipülasyon tekniği geliştirilmiş. Bütün bunların temelinde ne söyledim hep? Özgüven, kendiyle barışma, kendini bulma, hayır diyebilme, sınırlarını koyabilme. Bütün bunları bir toplayın kendinizde ve ilişkilerde, aile ilişkilerinizde bu tarz durumlara maruz kalıyorsanız ben de bu saydığım şeylerden ne tam anlamıyla gelişmedi, neyi ben tamamen ikame edemiyorum hayatımda, neyi yansıtamıyorum, benim verdiğim enerji nasıl bir enerji ki insanlar benim suçluluk duygumla oynayabiliyor, özgüven eksikliğimle oynayabiliyor, öfkelerini benim üzerimde yaptırım aracı olarak kullanabiliyorlar, kendimi değersiz hissetmeme sebep olabiliyorlar. Bütün bunları düşünmeniz için bu bir fırsat. Ama manipülasyon tekniklerinde uğradığınızda işte bunlar sizde uyanıyorsa, bu tarz duygular, dürtüler oluşuyorsa, düşünceler, duygular ve artık otomatiğe bağlamışsanız, size yapıldıktan sonra o karşıdaki isteyen kişinin isteğini yerine getiriyorsanız bu bir kısır döngüye dönecek. Bunları bir düşünmeyin olur mu? Yani ilişkinizde, aile bireylerinizde bunu düşünün. Bunu söyledikten sonra ailemizin gerçekten bizim hakkımıza girmeden ihtiyacı olan yerlerde yardım etmemiz, maddi manevi destek olmamız bizim evlatlık görevimiz. Ama burada bir kul sınırı vardır, kul hakkı vardır. Bir yerde dur diyebilmek gerekir. Eğer ben evlenmek istiyorsam, para biriktirmek istiyorsam, benim abim araba alacakmış, ona borç ver diyen bir babaya hayır diyebilme benim hakkım vardır. Çünkü benim bir hayalim varsa. Kendi isteklerini, kendi hayallerini, kendi amaçlarını ötelemeden ailenize elinizi kolunuzu açın, yüreğinizi açın, cüzdanınızı açın. Ama burada ne var? Ben bunu istiyor muyum? Ben şimdi ne istiyorum peki? Bu ne kadar gerekli, ne kadar elzem? Peki benim ihtiyaçlarım duyuluyor mu? Neden görülmüyor bu ihtiyaçlarım? Bunları kendinize sorun. Bu bir öz farkındalık videosu arkadaşlar. Umarım bunları bir noktalar halinde zihninize yerleştirirsiniz ve hayatınıza yansıtmaya çalışırsınız diyorum. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.